Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sosyal konut projesinde en çok merak ettiğimiz konuları beraberce göreceğiz. Konut sayısı ilk etapta iki yüz elli bin diye duyurulmuştu ancak son güncellemeyle iki yüz elli üç bin altı yüz doksan ikiye yükseltildi. Anlatımı daha kolay anlaşılması için soru cevap şeklinde yapacağım. TOKİ sosyal konut başvuruları ne zaman sona erecektir? Bildiğiniz gibi on dört dokuz iki bin yirmi iki tarihinde başlamıştı. otuz bir on iki bin yirmi iki tarihleri arasında kabul edilecek, başvuru son bulacak. E-Devlet başvuruları yirmi sekiz on iki bin yirmi iki tarihinde sona erecektir. Konutlar hangi ilde, hangi ilçede kaç tane yapılacak ve bunların bankaları nedir? Arkadaşlar, TOKİ'nin ana sayfasına geldiğimde İlk evim nasıl başvururum kısmını seçiyorum. Buradan aşağıya doğru iniyorum. Burada illere göre dağılımlar mevcut. Örneğin şöyle en baştan seçelim. Adana ilinde İmamoğlu ilçesinde beş yüz adet konut yapılacakmış. Yetkili olarak Ziraat Bankası görevlendirilmiş. Ziraat Bankası ve Halk Bankası arasında bunlar dağılım yapıldı. Yine burada da başvuru tarihlerini görüyorsunuz. Ayrıca bankalara gitmeden E-Devlet üzerinden de başvuruyu yapabilirsiniz. E-Devlet'ten başvuru yaparken T C kimlik numaramızın son hanesine göre yapıyorduk. Ancak on dokuz Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi gününden itibaren herhangi bir sınırlama olmaksızın tüm vatandaşlar söz konusu hizmeti kullanarak başvurularını iletebileceklerdir diyor. E-Devlet'ten başvuruyu gönderdiğimiz zaman bize bu bilgilendirme notunu gösteriyor. Numaralı başvurunuz değerlendirilmek üzere TOKİ tarafından kaydedilmiştir. Başvurunuzun durumunu başvuru listesi sayfasından takip edebilirsiniz. Değerlendirme sonucu kısa mesaj yolu ile telefonunuza gönderilecektir diyor. Arsa ve iş yeri başvuruları hangi tarihler arasında yapılacaktır? Arsa ve iş yeri için başvurular on Ekim iki bin yirmi ikide başlayıp yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sona erecektir. Başvurular nereden yapılacaktır? Konutlarda olduğu gibi E-Devlet üzerinden ve il merkezlerinde Halk Bankası, ilçelerde ise Ziraat Bankası şubelerinden yapılacaktır. Başvuru ücreti nereye yatırılacaktır? E-Devlet kanalıyla başvurularda S M S ile iletilecek başvuru sahibi adına açılmış I B A N hesabı başvuru ücretinin belirlenen süre içerisinde E F T havale, A T M ve benzeriyle yatırılması gerekmektedir. Aksi halde mevcut başvuru iptal edilecektir. Kurada adımız çıkmazsa parası iade edilecek mi? Evet arkadaşlar, kurada adınız çıkmadığı zaman beş iş günü içerisinde paranın tekrar açılmış olan hesaba yatırılacağı belirtiliyor. Aynı hanede on sekiz yaşından büyük bireyler başvuru yapabilir mi? En çok sorulan sorulardan bir tanesi de buydu.
Aynı hanede anne, baba ve üç tane çocuk var. on sekiz yaşından küçük bunlar. Dolayısıyla bu haneden sadece bir kişi başvurabilir. on sekiz yaşından küçük bu çocuklardan herhangi bir tanesinin üzerine tapuda kayıtlı konut var ise anne veya baba bu projeye başvuramaz. Bu ailemizde anne baba var, üç tane küçük çocuk var, iki tane de büyük çocuk var diyelim. Burada kırmızı rakamlarla belirtilenler aynı sayılıyor. on sekiz yaşından büyük olanlar mavi ve yeşil de ayrıca başvuru yapabilir. Burada yani bu hanede üç kişi başvurabilir. Evin erkeği veya kadını, çocuklar da on sekiz yaşını geçtikleri için kendileri bir birey olarak değerlendiriliyor. Bunlar da başvuru yapabilir. Burada baba arsaya, çocuğun birisi konuta, diğeri de konuta veya arsaya başvurabilir. Ama burada şu var, mesela hem kadın hem erkek birisi arsaya birisi konuta başvuramaz arkadaşlar. Sadece bir tane hakkı vardır. Yine on sekiz yaşından küçük çocuklar da bu haneye dahil edilmiştir. Yine burada sıkça sorulan bir başka soru. Evde yedi kişi yaşıyoruz. Toplam gelirimiz on sekiz bin lirayı geçiyor. iki tane kardeşimiz var. Bunların maaşını da ekliyoruz diye. Burada yine on sekiz yaşını geçtikleri için bunların maaşı sadece kendileriyle değerlendirilecek. Yani sadece karı koca on sekiz bini geçiyorsa, İstanbul için söylüyorum, başvuru yapamıyorlar ama o on beş bin lira baba alıyor, on bin lira bu çocuk alıyor, on iki bin lira da bu çocuk alıyorsa burada üç kişi ayrı ayrı başvuru yapabilir. Mevcut konutu olan bir kişi arsaya başvurabilir mi? Hayır arkadaşlar, buradaki amaç sosyal konut olduğu için zaten evi olan kişi arsaya da aynı zamanda başvuramıyor. Çünkü oraya da ev yapılacağı için başvuramıyor. Arsası olan kişi konuta başvuru yapabilir mi? Burada iki farklı görüş var. Ben TOKİ Başkanı'nı ve bakanı dinledim. E, TOKİ Başkanı başvurabilir diyor, bakan başvuramaz diyor. Ben öyle anladım. TOKİ'den öğrenmek daha iyi olur. Başvuru ikamet şartı nedir? Nüfusa kayıtlı olduğum ilden başvuru yapabilir miyim? Şimdi burada kaytan bıyıklı bir abi görüyorsunuz. Bu Ankara nüfusuna kayıtlı, İstanbul'da da ikamet ediyor son bir yıldır. Bunların herhangi birisinden başvurabilir ama bir tanesine başvurabilir. Son bir yıl ikamet etme şartı var biliyorsunuz ama son üç aydır burada ise buradan başvuramıyor arkadaşlar. Ama nüfusa kayıtlı olduğu yıla herhangi bir süreye bakılmaksızın direkt başvuru yapabilir. İnşaatlar ne zaman başlayacak ve ne zaman teslim edilecek? İnşaatlar Ekim ayında başlayıp iki yıl sonunda teslim edilmesi planlanıyor. Yine çok fazla dillendirilmeyen bir konu var. Konut bedelleri her ilde aynı mıdır? Burası çok önemli arkadaşlar. Konut fiyatları İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerde en düşük yedi yüz seksen bin lira olacak. Diğer büyük şehirlerde altı yüz sekiz bin ile yedi yüz seksen bin lira arasında bir rakam olacak. Bunların haricinde kalan şehirlerde de altı yüz sekiz bin lira olacak. Bu en alt limittir arkadaşlar. Tabi burada konutun katına ve cephesine göre de fiyatlar yüzde on gibi bir farklılık gösterebilir. Taksitler sabit mi diye soruluyor. Arkadaşlar taksitler yılda iki defa bir önceki memur maaş artışına göre artırılacak. Yalnız burada şu var. Geçmiş dönemlerde gördüğümüz kadarıyla memur maaşından daha düşük artışlar gerçekleşti. iki artı bir veya üç artı bir konutlardan istediğimi seçebilecek miyim? Hayır arkadaşlar, burada kurada size ne çıkarsa onu kabul etmek durumundasınız. Ayrıca üç artı bir TOKİ Başkanı'nın söylediğine göre daha az miktarda yapılacak bildiğim kadarıyla. O yüzden iki artı birin çıkması biraz daha ihtimal olarak fazla gözüküyor. Bana çıkan konutu satabilir miyim veya kiralayabilir miyim? Borcunuz bitmeden konutu satamıyorsunuz ancak kiralayabiliyorsunuz. Maaşında aciz bulunan birisi başvurabilir mi? Evet arkadaşlar, TOKİ Başkanı başvurabileceğini söyledi. Benim hiçbir gelirim yok, başvuru yapabilir miyim? Yine TOKİ Başkanı hiçbir geliri olmayan kişilerin de bu konuta başvurabileceğini söyledi. Elime toplu para geçtiğinde borcumun tamamını kapatabilir miyim? Burada TOKİ Başkanı en az üç yıl böyle bir şeye müsaade etmeyeceklerini söyledi. Ancak e, bakan da müsaade edileceğini söyledi. Tabi bunlar ilerleyen günlerde netleşecek arkadaşlar. Konutlar bittiğinde herhangi bir ödeme yapacak mıyım? Taksit ödemelerinizi tamamlayıp konutu almaya hak kazandığınızda toplam tutar üzerinden K D V belirlenecek. O günün şartlarında kaç olur bilemiyoruz. Ayrıca tapu masrafı ödenecek. Bana iki artı bir çıktı. üç artı bir çıkan bir başkasıyla karşılıklı olarak takas yapabilir miyim? Bu konuda TOKİ'yi arayıp gerekli bilgiyi alacağım. Ancak daha önceki TOKİ uygulamalarında benzer durumlar yaşanmış arkadaşlar. TOKİ buna müsaade etmiş. Zaten burada da iki artı bire giren bir kişinin üç artı bir ödemesi zorlaşacağından, ödemelerde sıkıntı yaşayacağından bunu kabul edeceklerini düşünüyorum. Hisseli arsam var. Sosyal konuta veya arsaya başvuru yapabilir miyim? Evet, burada da kendi üzerinize olmadığı için hisseli tapularda sosyal konuta ve arsaya başvuru yapabilirsiniz. Yurt dışında yaşıyorum. Türkiye'de üzerime kayıtlı konut yok. Başvuru yapabilir miyim? Bunu yine TOKİ'den öğrenip yorumlar kısmında yazacağım arkadaşlar. Ancak tabii ki Türkiye'de konutu olmadığı için başvuru hakkı olacağını düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Anlatım bu kadar. Ev sahibi olmayan insanlarımız inşallah en kısa sürede evlerine kavuşurlar. Hepinize iyi günler.